En çok kullandığımız modüllerden biri de düzenlede tabaka değiştir fonksiyonu. Buna hemen bakalım. Geldik buraya, tabaka değiştir dedik. Şu kareyi sıfır tabakasına almak istiyorum. Geldik hemen seçtik, sağ tıkladık. Gördüğünüz gibi sıfır tabakasına aldık. Şu mesela şu alttaki şeyler de çok önemli. Bunlara da hemen kısaca bakalım. Gösterilen objelerin tabakalarını kapat diyor. Geldik şuraya tıkladık. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela sıfır tabakasını kapatacaksanız şu sıfırda olmayacak. Deneyelim, kapatmaz. Geldik seçtik, sağ tıkladık, kapatmıyor. Geldik hemen şuraya tekrar seçtik. Şunu da farklı bir tabakaya götürdük. Gördüğünüz gibi kapatmış oldu. Gösterilen objelerin tabakalarını kilitle var. Bu da en çok kullanılanlardan biri. Geldik sağ tıkladık. Gördüğünüz gibi şuradan kilit işareti geldi. Şu kilit olduğunda herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Mesela silmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi silemiyoruz. En sevdiğim özelliklerinden biri de şu. Sadece gösterilen objenin tabakalarını açık yap. Bunu ben çok kullanıyorum. Şuraya geldik, seçtik. Mesela ben sadece ekranımda bu yazılar görünsün istiyorum. Geri kalan bütün tabakalar kapansın. Geldim, seçtim, sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi hepsini kapatmış oldum.